Aa, Şükrü burada. Dur şu dayıya bir selam vereyim. Şükrü, nasılsın?
Bak. Hanımefendi, bak benim sinirlerimle oynaman. Bugüne bugün e, Mart aylarındayız. Patlıcan kırk yedi lira halına dura var. Vallahi bak adam için bana Şükrü Beyefendi diyeceksin. Şükrü. Ona göre ha.
Oo, oo Şükrü Bey, özür dilerim, tamam.
Adam öyle. Ana. Vallahi bak kafamın ayarlar oynaman. Bugüne bugün patlıcan ağası.
Tamam Şükrü Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi. Ha, buyur efendi gel yanıma iyi.
Tamam, görüşürüz. Aa, kaç aydır görmüyordum Şükrü'yü. Şükrü Bey, ne yapıyorsun burada, kara kara düşünüyorsun?
Oh, Şükrü Bey değil artık.
Neden?
Bugün Nisan'ın üçü, patlıcan yedi lirada. Ondan kusura bakmayın yani. O beylik işi bitti.
Ha.
Kas Mart'taymış o beylik beyefendi işi. Şimdi
Ha, Şükrü Bey dün Şükrücük mü oldun?
e, işte Şükrücük de diyebilirsin. Gayren gücü ne yapar? Yapacak bir şey yok.
Olsun be patlıcan ağası, senin gönlün zengin Şükrücük.
İyi, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Görüşürüz, görüşürüz.